Güven bir kez kırıldı mı asla eskisi gibi olmaz. Bir adam en yakın arkadaşına her şeyini emanet eder. Ancak bir gün o arkadaşının sırrını ifşa ettiğini öğrenir. Adamın dünyası başına yıkılır. Bunu duyan başka bir arkadaşı ona şöyle der: Hayatta insanlar hata yapabilir ama sadakat en değerli hazinedir. Adam bu öğüdü dinler ve güveni kıran kişiyi affetmez, ancak geçmişin yükünü de taşımamaya karar verir. Sadakat sadece sözde değil, davranıştadır. Adam sadık dostlarıyla yeni bir hayata başlar ve şunu anlar: Gerçek dostluk kalpte saklıdır, parada ya da güçte değil. Hayatta sahip olabileceğiniz en değerli şey sadık bir dosttur. Sadakati olmayan insanlar sizin dünyanızı zenginleştiremez.
Kanalımızın daha iyi yerlere gelebilmesi ve emeğimizin karşılığını alabilmemiz için desteğinize ihtiyacımız var arkadaşlar. Videoyu beğenip kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz.
Belki bir gün sizin hikayenizi de anlatırım sevgiler.